Sen kimsin?
Allahu Ekber.
Sen kimsin?
Bismillah.
Gitti.
Bismillah.
Ya Şaban'ın köyünde de birisi geldi.
Lan uyu gezen mi oldum ben ya? Hırsız geldi.
Dede dede de Petaksi'nin güncelleme geldi. Ne? Duş spoiler'lar gelmiş.
Saat kaç?
Petaksi spoiler.
Kızım az kaldı. PTX'de oyna da okula gitmen lazım bir hafta. Yemek
Baba ben video yapacağım. Yeni spoilerlar gelmiş. Petaksi.
Ben de Brawl Stars'a gideceğim. Yeni güncelleme geldi.
Eminim. Evet arkadaşlar, bugün Petaksi Tom ve Jerry spoilerları, Tom ve arkadaşları spoilerları gelmiş. Onları inceliyoruz. Hepsi çok güzel. Ve robotun arkasında robot var. Su var. Luna Park şeyin arkasında. Neydi ya? İşte biliyorsunuz.
Kızım.
İşte.
Kızım video çek.
Ya baba bir dur ya.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu benim babam.
Bunun ismi Mahmut. Biliyorsunuz Mahmut bunun ismi.
Ya çok boş yapıyor arkadaşlar. Bilirsiniz. Hala acımı hoşluyor. Aynen ev geliyor. Orada da deniz güncellemesindeki iki kişi var. Freaker ve Grinch sanıyorlar herkes. Bir Özgür abla. Geliyor.
Burada. Arkadaşlar
Arkadaşlar bunları biz evden kovalım. Neydi ya? Kova atalım. Hadi bakayım. Gitti. Arkadaşlar ufacık da olsa hemen gitti. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve zil tuşuna
Hayır, abone olmayın. Bunun ismi
unutmayın. Sizi çok seviyorum o zaman. Bay bay. Baba video çektim. Oldu ay. Oldu.
Osman tokat atıyor.
Atamaz ki. Osman tokat atmak. Bana Osman.
Ana film.
Baba bana Osman'ın tokat atmak için 40 fırın ekmek yemeyi.
Gel film izle. Yanıma otur.
Gel seni öpeyim. Hadi gel. Öpeyim seni. Kalk ayağa. Niye ayakta oturuyor? Neyse. Ay!
Ya baba otur.
Dur öpeyim.
Ya baba otur.
Olmaz.
Ya olmadı. Bir yerden uyuyor.
Hı hı.
Neyse benim. O sen babanı mı kuştun? Keltoş babanı kuş.
Ya bu da şey.
Baba benimki şuşadı. Baba. Baba şakşı adama bak. Havada.
Neyse bu da yatsın. Şimdi çok uykusu gelmiş.
Baba Joker mi o?
Evet.
Duyduk. Ne? Spiderman'in şeyi. Düşmanı.
Ne alaka?
Bir saat sonra. Baba, baba saate bakayım. Hii, baba Allah seni ne yapmasın.
Kızım. İki sana hazırlamışsın oku. Çantada gir, çantadan gir, çantanı
Baba dur şu uyusun. Sen dur. Yani evde bir işi var.
Evde mi?
Yokmuş. Hı.
Neyse.
Baba bak Joker'in totosundan öpüyor. Benim petim.
Ha.
Hadi gel aşağı inelim.
Dur ben de hatırlıyorum. Beni bekle.
Bu
Hücum.
Dur babam gelmeden. Böyle.
Kızım.
Duyamaz beni.
Kızım.
Ya hayır. Ya. Ha.
Kızım.
Sıçın bari burada.
Ya gel buraya kucağıma alayım seni.
Baba havuza gidelim mi?
Hayır okul var. Dinle beni.
Ya baba.
Ya gel buraya.
Ya baba sen duymadın mı? Gruba bak, okul grubuna ne yazdıklarına bir bak. Okul yok ya diyor. Hava hani çok ya buz gibi. O yüzden okul yok.
Tamam.
Bak ayağım geldi.
Allah! Hello. Hello. Hello, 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 hello. Ayağımda
Baba havuz kıyafetlerimizi giyeyim.
Bu ne? Bu kim? Ya bebek misin?
Kızım beni bekle okudum.
Ne giysem? Aha buldum şunu. Hadi baba gel ben giyiyorum. Giriyorum havuza.
Ben de görüyorum. Gözlüğünü taktın mı Su? Ya ben takmadım sanki.
Ben de.
Ama bana
Yemeğini ye. Yemeği ye.
Kızım ama bana köndüren.
Niye baba? Hamburgerci var mı?
Ne?
Ben de bakacağım. Var mı?
Ya kızım havuz gözü var.
Tamam şurada.
Şerefsizleşmeye başladı.
Ne şurada çekmeceye açayım şurada. Ne ayım?
Ya para gelmiyor.
Ya bana neden Zeynep neden bana yumuşatıyor?
Tamam. Arkadaşlar su gözlüğü var. Ben onu almaya çalışıyorum ama param yetmiyor.
Herkes oranınkini açsana.
Hayır ben onu dönüşüm yaparken alıyorum. Ayıyorum.
Ya baba ya.
Kızım ben bir şeylere bakıyorum. Sen bakma ya.
Ne dedin ne dedin?
Kızım sen benden büyük müsün?
Neden ama çocuk dedi böyle bana böyle diyorsun? Hayır hayır ben senin kızınım.
Ha.
Beni sevmiyor musun?
Ya arkadaşlar hiçbir şey yetmiyor bak. Para gelsin.
Gelmez. Sabret gelir. Baba. Bu şimdi nasıl? Nereden su içecek? Kedim. Nerede su içecek? Suyu koymamış.
Kızım üst kata git. Orada su içmesi var.
Ya baba.
Ne
Ya. Burada yok.
Ne?
Ya mami şuşa. Peş şuşa başı. Pes. Bana yapma düş. Dıt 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 dıt.
Ne olsun? Kerem.
Dıt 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 dıt.
Ne?
Dıt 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 dıt.
Bak.
Dıt, hayır. O camsız.
Tamam.
Dıt dıt.
Kızım giydim.
Tamam. Hu gemiye bindim.
Ben de bilmiyorum.
Haşhaş bokka.
Baba
Bokka umman hukka. Arabi ibresuna hukka nünnen yukka.
Baba ben önümü göremiyorum.
Kızım ben burada yatıyorum, tamam mı?
Nerede?
Burada. Ana imdat. Aa.
Baba nasıl hiç?
Ondan sonra.
Defa kucağı Allah. Zeynep kucağına al.
Hayır.
Aşk olsun Zeynep ya.
Aşk olsun. Aşk olsun.
Sen nasıl çıktın?
Aşk olsun.
Sen nasıl çıktın? Ha? Ya geri gel.
Yeter mi şimdi?
Hayır.
Kerem.
Ya harcadın ya.
Aa, dans edeceğim.
Baba bak. Burada su yok.
Evet.
Ama burada var.
Nasıl ya?
Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Baba, baba, gelsene. Baba. Alo, baba, alo. Alo, baba. Alo. Hey. Ya baba. Bak, hadi atayım. Ya baba, hadi ya gel. Hadi gelsene. Gelsene hadi. Ya baba gelsene. Gelsene.
Ne?
Bak. Senin sevdiğin şeyler var.
Ne?
Koşu bandı.
Ana nasıl? Ama ben bakıyorum sonra sen de uçarsın.
Baba ben sana az önce dedim ya. Bana tokat atmak için 40.000 ekmek yemelisin.
Bunu ben de yapayım. Yememişsin. Ben burada uzanıyorum yerde.
Ne yapayım baba?
Nasıl ben
Bıttı bıttı bıttı.
Annene gönderin. Neyse buradan kız kıyafetini giy.
Kıyafetimi giydim. Nasıl giyiyorum?
Ya baba ya. Ben de.
Ben de osurdum.
Ben de Keke'nin ablasına dönüştüm.
Tekenin mi?
Keke keke. Ta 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 ta. Baba, beğendin mi? Senden büyüğüm. <laughs> Senden büyüğüm. Doyuk düzgün konuşacaksın benimle. Tamam mı? Konuşmazsan Osman'ın tokat atayım. Ya baba, başka bir kıyafet giyeyim. Gel. Çiftlik tarzı kıyafet giyeyim. Çiftlik kıyafetlerimizi giyeyim. Ben hemen giyiyorum. Babam birazcık bok gibi oldum. Sen de deli kıyafetini giy. Ya. Ya çiftlik kıyafeti giy baba. Ya baba, çiftlik kıyafeti giy. Baba, çiftlik kıyafeti giy. Ne yapıyorsun? Hadi. Baba giy. Hadi baba, şunu giyeceksin. Şunu ve şunu. Bunu ve şunu giyeceğim. Ya baba ya. Ya baba. Sen hiç beni dinlemiyorsun. Ben de giyeceğim kıyafetimi. Hi. Hayır, sen ne yapmasın? Hiç istediğimi yapmıyorsun. Çiftlik tarzı kıyafetler giyeyim diyorum. Sen hala şey diyorsun. Başka bir şey diyor. Çiftlik kıyafeti baştan mı demek? Allah Allah. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve katılmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman bye bye.